Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Walbi platformunu tanıtmak istiyorum. Bu videoda anlatan arkadaşlar, videoya geçmeden önce hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın deyip videomuza geçiyoruz dostlarım. Walbi güzel bir alanı var arkadaşlar. Özellikle kaldıraçla uğraşanlar, trade yapanlar için sağlanmış bir uygulama arkadaşlar. Walbi içerisinde güzelce kaldıraç ve trade atabiliyorsunuz ve aynı zamanda Walbi'nin AI botları var ve Walbi'nin AI botları sizler için de trade atıyor. İsterseniz de siz kendi trade'inize güvenmiyorsanız Walbi'nin AI botlarıyla trade attırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bu tür platformlara küçük paralarla girip deneyebilirsiniz. Hani birden çok fazla bir para atmanıza gerek yok dostlarım. Hani onu öyle söyleyeyim sizlere deyip projeyi incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Walbi'ye baktığımızda burada blockchain üzerinde olduğunu görüyoruz ve App Store ve Google Play Store'dan da telefonlarımıza da indirebildiğimizi görüyoruz. Yani istersek bilgisayar üzerinde app'lerini kullanabilir, istersek Google Play Store veya App Store'da indirebiliriz arkadaşlar. Burada baktığımızda burada telefondan da göstermiş zaten, burada devam ediyor. Bu özellikle buranın AI yapay zeka botlarının iyi olduğunu görüyoruz. Zaten yapay zeka botlarının bir tanesinin adı Mami ve bunlar siz isterseniz TPSL sizin için R hesabı yapıp R'ları hesaplıyor. İsterseniz de kendisi bile işlem açıyor arkadaşlar. Zaten deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi hani kopya mesela market bullish diyor. Şu şu haberden dolayı diyor. Bence böyle pozisyon açmalıyız gibi diyor arkadaşlar. Nedenleriyle birlikte yazıyor kendi. Burada baktığımızda Maximize'den bahsetmiş, Boost'tan ve Save'den bahsetmiş. Burada birçok parametre olduğunu göreceksiniz. Birazdan bakacağız zaten. Burada arkadaşlar Telegram'larında 102 binden fazla kişi, Twitter'larında 39 binden fazla kişi, Discord'larından da 32 binden fazla kişi olduğunu göstermişler. Daha da fazla şu an o önceki veriler şu an daha da fazla ve burada bize yazabilirsiniz demiş ve telefondan da yapabilirsiniz demiş. Ratinglerden de bahsetmiş arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar burada Trade Now deyip gidebiliyoruz. Öncelikle kayıt olmayı ben size göstermek istiyorum Walbi'ye. Arkadaşlar Walbi'ye geldiniz, kayıt olurken bizim kodu kullanırsanız 250 liralık da bir indirim alabiliyorsunuz isteyenler için. Trade Now dediğimizde arkadaşlar ben aşağı zaten linki de gerekli linki vereceğim. Burada kayıt olurken arkadaşlar referans kodu kullan derseniz, bu arada Türkçe dil desteği de mevcut. Kodu uygula derseniz arkadaşlar 250 liralık böyle bir iade kodu da veriyor arkadaşlar. Bizim kodla giriş yaparsanız buradan da yararlanabilirsiniz. Şimdi içeri girdiğimizde nasıl bir arayüz var arkadaşlar? Öncelikle burada arkadaşlar cüzdanımız var. Cüzdanımızda fonlamada ve işlem yapabileceğimiz bir limit var. Fonlamadan işlem limiti çekersek bu 48 doları işlem yapabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda buraya fonlamaya atar, işlemciye atarsak bunlarla işlem fonlamadaki tutarı çekebiliyoruz. Buradan cüzdandan arkadaşlar yatırım dediğimizde istersek USDT BEP20, Binance Smart Chain, USDT TRC20, USDT ETA ERC20, USDC ERC20 gibi birçok Tron'du vesaireyi de hepsini atabiliyoruz arkadaşlar. Bunları gördüğümüz üzere burada kazançlara da bakabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda referanstan gelen şöyle bakabilirsiniz de madencilik de başlatabiliyorsunuz buradan. Şimdi asıl trade olayına geleceğim arkadaşlar. Terminal kısmında burada arkadaşlar birçok işlem çiftinin olduğunu görebiliyorsunuz. Hani Ethereum'dan Solana'ya, Solana'dan Sandbox'a, Shib'den Sui'ye birçok işlem çiftinin olduğunu görebiliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar pozisyonlarınızı görebiliyorsunuz. Mesela örnek bir tane atacağım diyelim BTC'de kaldıraçımız arkadaşlar paramızın burada yüzdesini seçiyoruz. Ben işlem için 50 USDT var diyor. %10 dersek 4.8, 50x kaldıraç dersek stop ve karımızı AI hesaplasın deyip arkadaşlar burada 4.8 dolarla hemen uzun pozisyon açabilirim veya istersem kısa buradan short açabilirim ve burada işlemim gözükür gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve işlemimi istediğim zaman buradan kapatabilirim. Ben öylesine bir işlem açtım. 50x açtığım için büyük bir işlem. Hani siz bunları küçük x'lerde açabilirsiniz göstermek amaçlı ve sonrasında kapatabiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar burada geçmişe geliyor işlem. Ben birçok denemiştim burada. Ve istatistiklere de arkadaşlar 14 günlük PNL'inizi görebiliyor ve burada 50 işlemden arkadaşlar işlemlerinizi de analiz özel olarak edebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de var. Ben deneme yanılma olduğu için geçmişim bu kadar kötü ama denediğim için böyle arkadaşlar. Şimdi burada en önemli noktalardan bir tanesi bu tarafa kadar her şeyi anladınız. Yani buradan istediğiniz miktarda long ya da short ya da izole, buradan çapraz veya işte piyasadan limit emir vererek de pozlar açabiliyorsunuz. Bunlar güzel ve birçok coin çiftini açabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar burada AI ajanları var. AI ajanlarından arkadaşlar AI ajanı seçebiliyorsunuz. Burada mesela ne var arkadaşlar? Elon Musk. Bu Elon Musk arkadaşlar orta riskli ve uzun orta vadeli. İşte bu ne diyor arkadaşlar? Bir başlangıç dönemimiz sıkıcı. İnternetin başkanı olmayı tercih ederim ya da en azından Twitter'ın ah dur orada zaten bulunduğum gibi Elon Musk'tan almışlar. Burada düşük riskli var arkadaşlar. Düşük riskler daha az çarpanla daha garanti pozisyonlara giriyor. Mesela düşük risk uzun vadeli sadece BTC var Mami olan. Carlos var, orta vadeli orta risk coinler bunlar yaptığı coinler. Burada Bitcoin, Ethereum, Solana, Avax ne bileyim bunun gibi coinler kısa vadeli ama yüksek riskli var MC Balina. Asla burada arkadaşlar var. Aynı zamanda Quant var. Ben burada Mami'yi seçeceğim mesela. Seçildi diyor. Bu Mami'yi seçtik arkadaşlar. Burada istersek paramızın ne kadarıyla ne kadarlık TP %20 al, %10 al, long aç vesaire diyebiliyoruz. Ama aynı zamanda ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Burada otomatik ticaret de yapabiliyoruz. Buradan arkadaşlar direkt otomatik ticarete bastığında otomatik işlemleri bizler için açtırabiliyoruz. Nasıl mı? Otomatik işlem aç diyoruz. Bizler için otomatik uygun bir Bitcoin parametresi üzerinde işlem buluyor ve bu işlemi arkadaşlar bize bulup yapıyor. Tabii ki de bu da zarar edebilir. Garanti kar edecek olsa zaten adamlar niye hani bizlerle paylaşsın böyle bir şeyi? Kendileri giderler arkadaşlar. Garanti kar ederler. Biraz bulması sürebiliyor ama bulduğunda gerçekten bazen güzel işlemlerde açabiliyor. Bu tamamen kendine güvenmeyen işi. Zaten kendine güvenenler kendi bu işte başarılıysa büyük paralar da borsalarda yaparlar. Bu arada cüzdana da gelelim bir yandan.
Buradan bize otomatik arkadaşlar işlem açmasını bekliyoruz. Bu da hani kendi TP SL noktalarını falan belirliyor. O yüzden biraz sürebiliyor bazen. Hemen ben bir yandan cüzdan kısmından da bir şeyler bu ararken göstermek istiyorum. Cüzdan kısmına da geldik. Burada arkadaşlar cüzdan kısmına geldikten sonra paranızı da buradan arkadaşlar çekme işlemi yaparak çekebiliyorsunuz. Buradaki fonlamadaki parayı. Parayı fonlamaya atmak da kolay. Buradan isterseniz işlemselden fonlamaya, fonlamadan işlemsele de atabiliyoruz. Daha hala işlem bulamadı. İşlem bulması biraz sürebiliyor Auto AI'nin arkadaşlar. Burada bekliyoruz ve Auto AI işlem bulduktan sonra sizi işleme girdiriyor. İşleme girdikten sonrası artık çok kolay arkadaşlar. Ben bir hemen işlem bulması bekleyeyim. İşleme girdikten sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, Mami Trade Bot'unda gördüğünüz üzere bizlere böyle bir poz açıyor ve sonra pozlar açmaya devam ediyor. Mesela burada bir long poz açmış arkadaşlar. Ve bu long poz diyelim hani aşağı doğru gidiyor. Ona göre tekrardan yeni yeni pozlar atarak bırakabiliyor arkadaşlar. Böyle bitirebiliyor. Ve böyle pozlar açarak en son size artıya geçirmeye çalışıyor. Para kazandırmaya çalışıyor tabii ki de. Burada otomatik işlemi doldur derseniz, tüm pozisyonları kapat derseniz pozisyonlar kapanır ve pozisyonları arkadaşlar geçmişe atayabilirsiniz. Burada oto olarak gösterebilirsiniz. TradeBot böyle çalışıyor arkadaşlar. Walbi TradeBot'ta. Bu videoya girenler arkadaşlar bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmasınlar. Bu videoda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ama bu videoyu izleyerek para da kazanabilir, para da kaybedebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Risk yönetiminize ve bu işi ne kadar iyi bildiğinize bağlı olarak değişir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.